Değil mi? Merhaba arkadaşlar, adım Abdullah Yangin. Bugün size Windows on kurmayı öğreteceğim. Öncelikle gerekli olan Virtual Box sanal bir makine programı var işte. Bunu kurulumundan başlayalım. Burada VirtualBox'ın kurulumunu gerçekleştireceğim ilk önce. Burada next diyoruz. Next, next. Evet. Finish diyoruz. Burada görmüş olduğumuz gibi şurada kurdu. Buradan şimdi Windows on işletim sistemini kurmak için ilk önce burada bir sanal makine oluşturuyoruz. Buna A A diyelim. Buradan sürümünü seçmek için Windows onun altmış dört bitlik sürümünü seçiyorum. Burada RAM boyutunu seçiyoruz. Sonra buradan oluştura tıklayarak ileri fiziksel sabitleme diskini oluşturuyoruz. Burada dosyanın gerekli olan veri, hard disk gibi veri, gerekli olan yerini şey yap, seçiyoruz. otuz iki gigabayt yeterli. Sonra bunun I S O dosyasını alacağız. Onun için ayarlar, depolama alanı boş olan bölümü seçip şuradaki C D'yi tıklayarak sanal opsiyonasyon şeyi işte. Burada bende açık olan Windows on I S O dosyası vardı. Bunu seçerek aç deyip OK diyerek buradan başlatı seçeceğiz. <clears throat> Buradan dilini seçiyoruz. İngilizce olarak seçelim. Türkçe var mı bakalım. Bunlar Türkçe şeyi falan. Yükle, yükleyi tıklayarak yüklemeye başlıyor setup'ını. <clears throat> Buradan isim isim şeyler falan var. Skip diyerek ileri diyoruz. Buradan Windows onun Pro ve Home iki tane sürümü var. Bunlardan birini seçerek ben Pro'yu seçiyorum. Next'i ilerleyelim. Next diyerek kullanım koşullarını kabul edip Next. Buradan bunu seçerek kendimiz otomatik olmasın diye New diyerek tekrar boyut oluşturarak bu şekilde oluşturuyoruz. Sonra Next diyoruz. Şimdi burada dolmaya başlıyor.
Evet arkadaşlar, birazcık bekleme kısmı vardı. Format olunca zaten böyle şeyler oluyor. Ben burada bekletmiştim. Şimdi devam ediyorum kaldığım yerden. Bunu seçerek next diyoruz. Burada mail kısmı falan var. Bunu geçiyoruz. Burada ismini, buradan next, parola falan oluşturmadan birazcık bekleyeceğiz burada.
Biraz bekle.
Başlıyor işte <clears throat> açılmaya. Gördüğünüz gibi oluşturuldu. Buna abi. Burada benim oluşturmuş olduğum önceden tabi I S O dosyamız vardı. Oluşturduğumuz. Onu açmak için buradan sağ tık diyerek burada A A I S O dosyamız vardı oluşturduğumuz. Bunu açarak Yüklüyor. Buna tıklayarak buradan dosyayı seçerek bakın dosyası. Burada programlarımız var. Bunları kurarak bu şekilde kuruyoruz. Yani görmüş olduğunuz gibi programı Windows on şeyini kurduk. Buradan programlarımızı kuruyoruz işte. Gerekli olan programları. Bunları da kuralım bilgisayarımıza. Bunlara next next diyerek bunları da kuruyoruz. Bunları bitirelim. Bunu da finish diyoruz. Ve bu şekilde formatımızı şeyimizi attık. Yani beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.